Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet. Sevda değil bir alamet, canım nenni, gülüm nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, gülüm nenni. Yine türkülerimiz, türkülerimiz, türkülerimiz mi diyordu? <coughs> Yıldız diye bir hatun vardı lan. Suna Yıldız, Suna Yıldız olur biliyor musunuz? Benim yaşımdakiler hatırlar. Türküler, türkülerimiz, türküler, türkülerimiz diye de bir de eseri vardı. Çok güzel bir eser. Türküler. Aa, gönül telimizi titretiyor ya. Dong, dong, ding diye gönül telini titretmiyor mu lan bir türkü? Aa, ekmek kadar açsan bir Türkiye. Oo, bu toprakların adamsındır işte. Anladın mı? Öyle arabesk marabes değil yani. Geç arabeskte de güzel. Arabeskte tanıştım inci tanelerinde. <coughs> Sevgili arkadaşlar. <coughs> Ne yapıyorsunuz lan? Bak Osmanlı duraklamaya devam ediyor. Son hızla çağdaşa kadar yardıracağım. Daha otuzluk sınavlarım var. Daha deneme sınavları devreye girmedi daha neler. Ne dedim ben size? Video manyağı yapacağım dedim mi? Demedim ben size. Her gün her gün üç tane. Bende kal bende kal işi bitireceğiz. Arkadaşlar hemen hatırlatmalarımızı yapan bıktığınız zaman neydi? Lütfen abone olun. Abonemiz, abone sayımız az biliyor musun? Benim de suçum var. Çok önce başlamalıydım bu işlere de. Başka neydi? Ne diyorduk la biz bir de? He? Beğeni, beğeni, beğeni bedava, abonelik bedava, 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 katıl paralı. Orada çünkü ama bir sürü emeğim var. Orada bir sürü şeylerim var, P D F'lerim var abi. Konu anlatımları falan P D F'lerin hepsi orada. Ha, kitaplar, mitaplar, böyle sorular, özel üyelere özel videolar orada. Belki onu reklamımızı yaptık mı? Bir de ne dedim ben size? Sizin için söylüyorum bunları. Videolara girersen dağınık görürsün. Oynatma listelerine girersen orada paket paket görürsün. Birinci ünite, ikinci ünite. Bak işte hangisinin artık şeysen sıkıntı varsa tespit et, yapıştır abi. Anladın? Öyle gitmeyin sağa sola. on beş dakikada yarım saatte bir tarih bitiriyorum falan. Onları yapamam, yapamazsın. Sorularımız öyle mi geliyor? Soruların güzelliğine bak. ÖSYM o yüzden hayranım dedim ya. Arkadaşlar tamam çok konuştum. Şapkalı artık geç dediğinizi duydum geçiyorum. Arkadaşlar on yedinci yüzyılın ortalarında Anadolu'yu gezen bir seyyah. Aha sana nasıl bir soru? Çok seviyorlar artık böyle, böyle bu tür soruları. Ne yapıyorlar? Aralara ha? Kaktırıyorlar. Yeni nesil, yeni nesil. Arkadaşlar bir seyyah dolanıyor on yedinci yüzyılda. Ha, seyahatnamesini aşağıdaki hangisini yazmış olamaz? Hangisini yazmış olamaz la? Bir kere on yedinci yüzyıl Celali isyanlarıdır ki sipahiler, Timarlı sipahilerin katıldığı isyanlar gördüm diyor. Adam doğru diyor. Helal olsun seyyah.
Peki yalan der konuşmuyor. Köylüler tımar sisteminde aksamalar olduğunu söyledi. Kulağı kabartmış köylü. Ulan tımar sistemi çok kötü oldu. Amanın amanın amanın. Tımar sistemi bozulduğu için zaten Celal isyanları çıkıyor. Peki halk vergilerin ağırlığından şikayet ediyor. Arkadaşlar devlet kayışı koparırsa nakit paraya ihtiyacı olursa yeni vergiler icat eder. Bazı heva vergileri. Hava vergi, oksijen çok tüketiyorsun, ver bakayım. Arkadaşlar medrese öğrenciler ayaklanma çıkartıyor ki genelde Celalilerle beraber hareket ettiler. Suhte ya da softa denir medrese öğrencilerine. La oğlum insanlar böyle zenginin gözlerini kestiriyorlarmış gençler. Anladın mı? Gençler var ya. He. Onları alıyormuş mesela dağa kaçırıyorlarmış la. Zop alıyorlarmış. Paralı cebinden de paraları alıyorlarmış. Haydin yallah deyip kıçına da tekmeyi vuruyorlarmış. Değişik. Batı tarzı yenilikler. Abi on yedinci yüzyıl Allah aşkına bak bununla ilgili Ö S Y M kafayı taktı. Çok karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Batılılaşma nedir? Pasarofça ile başlar. on sekizinci yüzyıl bin yedi yüz on sekiz. Ondan sonra Lale Devri, ilk batılılaşma hareketleri. O yüzden batı tarzı, hele halkın böyle ayaklanıp batı tarzı yenilik istemiyoruz demesine imkan var mı? Yok. Edirne'dir. Geç. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bazı askeri sınıflar güçlendi, bazı askeri sınıflar önemini kaybetti. Acaba hangileri güçlendi, hangileri önemini kaybetti? Güçlenen kim? Bilmiyorum kim? Arkadaşlar kim olabilir sizce? Tımarlı sipahiler kayışı kopardı, tımar sistemi bozulduğu için. Peki ben size hep şunu söylüyorum. Şimdi K P S S'de işte bir devlet memuru olmak istiyorsun, atanmak istiyorsun değil mi? En iyi patron devlet çünkü şu ortamda. Özel sektör, tımarlı sipahi gibi düşün o dönemde. Anladın? Kuraklık oluyor, ne bileyim sistem bozulmuş, para gelir mi, karnını doyurabilir mi? Ama Yeniçeri mesela bir Kapıkulu ordusuna devlete kapağı attığını düşün. Maaş belli abi, devlet ne yapar ne eder o maaşı öder sana. Anladın? O yüzden tımarlı sipahiler yok. Sekbanlar. on yedinci yüzyıl aslında biraz şey oluyor ama daha çok arkadaşlar bunu on dokuzuncu yüzyılda Yeniçeri Ocağı kaldırdıktan sonra Taşra'daki o şey için göreceğiz. Tamam mı? Özellikle Mahmud'um, ikinci Mahmud'um ne yapıyor? Sekban, sekbanlara ağırlık veriyor. Bunlar daha çok Sancak Bey, Beylerbeyi var ya, onların kapısında ücretli askerler. Bunu, bunu da geçtik. Arkadaşlar hangisi bak güçlenen tabii ki Yeniçeriler olacak. Bunlar artık var ya bunların gücünü zaten dikkate almadan sevgili arkadaşlar, bunların gücünü dikkate almadan hele ikinci Osman olayından sonra çok fena öldürdüler. Burada anlatamayacağım şekilde kimse başa geçemez biliyor musunuz? Yeniçeri. Peki kim kaybetti önemini Hacı Hüsrev? Tımarlı Sipahiler. Yani Ceyhan doğrudan çıkmışlar. Dur! Diğerleri de şey yapıyor. O zaman tımarlı sipahiler önemini kaybedenler, Yeniçeriler önemini ne yaparlar? Önemini kaybedenler, güçlenen de Yeniçeriler olmuştur. Akıncılar, makıncılar her zaman için neydi? Keşif koluydu askerde biliyorsun. Onlar öyle hani değişen bir durum yok gibi düşünün. Tabii onlar da etkilendi genel ülkenin genel durumundan da. Yardımcı güçler falan bağlı beyliklerden şuradan buradan beylik demeyelim de bağlı ülkelerden aldıkları şeyler, kuvvetler. Yardım bunlar da savaş zamanında zaten para verirsin. Gönüllü askerler gibi düşünün Selçuklu'da. Yardımcı güçler, Yeniçeriler yok. Ceyhan'dır. Geç. Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda imzaladığı pek çok anlaşmada devletlerin kendisine ödediği yıllık vergilerin kaldırılması.
Adamları dövemiyor ya la. Ya şimdi bak düşünsene, adamın yıllık vergiye bağlarsan ben senin üzerinde hakimiyet kurdum. Bundan sonra sen bana bağımlısın. Değil mi? E sen şimdi o vergiler kesilirse ne olur? Ne anlama gelir bu? Hangisinin kanıtı olamaz? Bir kere itibar kaybına uğrarsın. Vergi alamıyorsun heriften. Yapıştır. Peki savaşlarda başarısızlık arttı ki dövemiyorsun. E o zaman vergiyi kesti adam olur. O zaman hazineye para girmediğine göre gelirler azalır. Yapıştır. Peki arkadaşlar askeri alanda demek ki savaşlarda başarısızız, ıslahatlara ihtiyacımız var. Avrupa uçtu uçtu. Ya arkadaşlar şu çok şeydir, pelesenk olmuş ha. Osmanlı çağa ayak uyduramadı, nah uyduramadı. Yetişemedik, herifler o kadar hızlı gitti ki. Bakın günümüzde arkadaşlar tarih bunu öğretir. O kadar baş döndürücü şekilde gelişiyor ki. Ya bundan yüz yıl önce cep telefonunu Mustafa Kemal'in eline verdiğini düşünsene. yüz yüz elli yıl önce ha. Sakarya Meydan Muharebesi'ni laptopta şey yapıyorlar. He? İzliyor şunu şöyle. Kalp krizi geçirirler la bunları götürsen. Ama nasıl baş döndürücü şekilde gelişti. Düşünsene. Kazım Karabekir, İsmet Paşa böyle selfie çektiriyorlar. Sakarya'da savaş keyfi fing falan diye Instagram'da. O zaman linç bile eder. Niye böyle artistlik yapıyorsunuz diye yazan da olurdu la. Vallahi bak. Böyle reklam yapmanın ne amacı olabilir? Bana da yazıyorlar bazen. Geçen gün yazmış işte YouTube'a. Niye öyle şey yapıyorsun, yazıyorsun falan diye. Ya arkadaş kaliteyle kalitesizi ayırmıyorsan benim seninle işim olmaz, git. He? İyi ile kötüyü ayırmazsan iyiye vereceğin hiçbir şey kalmaz. Çok güzel bir laftır. Arkadaşlar doğuda ve batıda doğal sınırlara bak. Islahatları gelsin duymuş kesin. Doğuda ve batıda doğal sınırlara ulaştığın kanıt olur mu la? He? Ki biz on yedinci yüzyılda bak daha duraklama olmasına rağmen doğuda ve batıda doğal sınır değil en geniş sınırlara ulaşacak. Hacı Hüsrev. Bu yaşta ne oluyordu? Evet bin altı yüz yetmiş iki. Batıda bin beş yüz doksan on altıncı yüzyıl ne yapıyorduk? Söyleyiver. Ferhat Paşa Anlaşması abi. Doğuda en geniş sınırlar Hacı Hüsrev. Geç. on yedinci yüzyılın başında Avusturya İmparatoru Roma Sezar'ı, heh, bu da klasiktir, hitap etmeyi kabul etti. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılın sonuna doğru da Macaristan ve Tuna boylarının kaybı dış siyasete ve diplomaside yeni bir dönemin başlangıcı oldu ya la. Bak şimdi iki olay istiyorum ben sizden. Burada. Bir bundan sonra Avusturya İmparatoruna hani bin beş yüz otuz üç İbrahim Paşa Anlaşması daha önceki videoda söyledim. Orada ezmiştik ya Avusturya'yı. Ne demiştik? Bundan sonra Avusturya Arşidükası Osmanlı sadrazamına eşit sayılacak. Padişah ne demiş oldu? La git ben seninle mi muhatap olacağım? Sen anca benim sadrazamımla muhatap olursun demişti. Şimdi değişecek durum. O soru. Bak böyle değil Ö S Y M şöyle soruyor abi. Tarih aynı değişen ha böyle böyle olmaz. Anladın? Nedir biliyor musunuz mu? Onu değiştiren İbrahim Paşa Anlaşması şöyle ters çevir bin altı yüz altı Zitvatoruk olur. Peki bak Macaristan ve Tuna boylarının kaybı diyor ya. Macaristan toprakları Kanuni'nin yaptığı her şey boşa gitti. Macar topraklarına çöktüydük. Şimdi ne oldu?
Ne oldu? Karlofça Antlaşması'yla verdik yala geri bir Teselya'yla o mesela Teselya diyelim orada bir ovayı bırakmışlar. Onun dışında aldılar götürdüler. Bucaş neydi? Yapıştır. Bucaş Antlaşması batıda en geniş sınırlar Ferhat Paşa, doğuda en geniş sınırlar Ahmet Paşa burada ilginç. Bununla ilgili soru var. O yüzden şimdi söylemeyeceğim. Daha gelmedi sorusu. Nefis bir soru olur. Karlofça söyledi. Kasrı bugünkü Türkiye, İran sınırı. Sitva doğru söyledi zaten. Vasvar bin altı yüz altmış dört. Neydi? Bunun da sorusu var. O yüzden pek çok girmiyorum. Uyvar ve Neograd kalelerini alıyoruz. Hotin. Yani Genç Osman'ın vahşice öldürülmesine sebep olacak. Doğru yanıt Adana. Osmanlılar on yedinci yüzyılda bütün şartlara, bütün zor şartlara rağmen en küçük bir yılgınlık göstermeden, ha işte geldi soru, büyük bir azim ve sebatla otuz sekizinci günde Uyvar Kalesi'ni fethettiler yala ve Uyvar önünde bakın Avrupalıların diline pelesenk oldu bu, biliyor musunuz bu deyim? Uyvar önünde bir Türk gibi kuvvetli. Acaba bunu kim? Ya bak yıllardır bekliyorum. Arkadaşlar ben bir şey yıllardır bekliyorsam o yıllar içinde çıkıyor biliyor musunuz? Fevzi Paşa'yı tutturdum, Oksızlığı tutturdum, Puşide-i Siyah'ı tutturdum. Bakın soru tutturma şöyle değil. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılma nedenidir? La onu sen de yapan la. Çok mu batak bir şey, çok mu zekice hazırlanmış? O yiyorsa bu Puşide-i Siyah'ı tuttur, ben tutturdum bunu. Peki bunu da tutturmak istiyorum. Bu sene keşke sorsalar. Bu adamı niye sormuyorlar abi? Bence on yedinci yüzyılın en büyük maraşalidir biliyor musunuz? Adamın bir başarısızlığı yok biliyor musun? Bucaş, bu, bunu imzaladı abi. Uyvar'ı, Neograd'ı bu aldı. Kimden bahsediyoruz biliyor musunuz? Köprülü Fazıl. Ahmet Paşa'ya la. Lan ne kadar önemli bir adam. Böyle unutup gidiyor. Adam böyle bir deyim kazandırıyor. Uyvar Kalesi'nde bir Türk gibi güçlü. Anladın mı? Köprülüler zaman, zamanı. Köprülü Mehmet Paşa'nın bebe bebe. Arkadaşlar aha bu. Bu da tarihimize neydi? Şartlar öne sürüp başa geçen ilk Osmanlı sadrazamı. Merzifonlu Kara Mustafa amanin amanin. Maalesef ikinci Viyana kuşatması. Maalesef. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa kellesini alacaklar Belgrad'da. Köprülü Fazıl Mustafa Paşa, Köprülü Fazıl Ahmet'in oğlu. Salakanmon diye bir savaşta şehit olacaktır. Kuyucu Murat Paşa amanin de amanin. Abi Celal isyanları diyorsan iki adam gelsin aklınıza. Bunun da sorusu var da şimdilik spoiler verelim mi? Tiryaki Hasan Paşa, Kuyucu Murat Paşa. Tepelerine bindiler yala Celallerin. Çok abartı rakamlar. üç milyon adam öldürdü falan söyleniyor Kuyucu Murat Paşa. O kadar değil la. Anadolu komple. İsyanları yok etmiş. Çünkü isyan edecek adam kalmamış. <laughs> doksan yaşında Kuyucu Murat Paşa biliyor musun? Şeye atın üstüne bindirmişler abi. Çaputla bağlamışlar. Adam düşüp duruyor. Kemikler tutmuyor ki abi. doksan yaşındaki psikoloji ne olur? Ben yakında öleceğim, sen niye ölmüyorsun? Anladın? O yüzden dalıyor köylere. Lan bir tane bebek saz çalıyormuş koyun birinde. Falan diye. Demiş ki çocuğa bunu öldür. Lan Yeniçeriler, o katlar Yeniçeriler kıyamamış ya çocuğu öldürmeye. O zaman ben öldürürüm deyip sen attan in çocuğu bu at. La demişler niye böyle bir şey yaptın? İleride saz, baba adam mantaliteye bak. İleride saz çalacak, milleti gaza getirecek. Ondan sonra isyan edecekler diye.
Tövbe estağfurullah. Demek ki böyle bir soru çıkarsa ne diyeceksiniz? Çok ileri görüşlüymüş. Evet. Arkadaşlar doğru yanıtımız neymiş? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Geç. Osmanlı Devleti'nin on yedinci ve on sekizinci yüzyılda imzaladığı aşağıdaki anlaşma önemi. Heh, bunlar çok klasik geniş sorular, yani bilgilendirici sorular olduğu için yapıyorum. Arkadaşlar bak biraz önce söyledim Ahmet Paşa Anlaşması ile ilgili bir olay. Osmanlı savaşta kazanıp masa başında toprak kaybettiği anlaşma dedik ya. Heh, bakın çok önemli. Bunun sorusu da var. Anlatacağım. Böyle bir soru gelirse bak savaşta kazanıyoruz masa başında veriyor ya la. Diplomasiyle ayva yediğimizin kanıtı değil mi? Ahmet Paşa Anlaşması. Anlatacağım. bin yedi yüz otuz ikide imzalandı. on sekizinci yüzyıl bu. Vasfar arkadaşlar Rusların Osmanlı'ya son kez savaştı. Kaç kere söyledim. Vasfar ve Köprülü Fazıl var yine. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa var. Yaş Anlaşması bizim için gerçekten yaş bir anlaşmadır. Biz Kırım'ın ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Ruslara ait olduğunu onaylıyoruz. O zaman şurada bir kalsın. Bunu biraz açıklayalım. Prut arkadaşlar bizi ne yapıyor biliyor musunuz mu? Umutlandırıyor ya la. Çünkü Azak Kalesi'ni geri alıyoruz la. Azak Kalesi'ni Ruslardan geri alıyoruz. bin yedi yüz İstanbul Anlaşması var ya, ters çevir oldu sana Prut. bin yedi yüz on birdeki Prut. bin yedi yüzde İstanbul Anlaşması Azak'ı Ruslara verdik. İstanbul'da sürekli elçi bulundurabileceklerdi. bin yedi yüz on bir Prut, Prut ne biliyor musun? Plut, Plut. Nedir? Ters çevirdik. Azak'ı geri aldık. İstanbul'da bir daha elçi bulunduramayacaklar. Bu kadar basit işte. Bir anlaşmayı bilseniz ötekinin tam tersi olduğunu görürsün. Arkadaşlar umutlandı. Karlofça ile kaybettiğimiz toprakları geri alabilir lan biz dedik ama maalesef. Küçük Kaynarca perişanlıkta aman da aman arkadaşlar anlatacağım bunu. Şimdilik sadece şunu bilin. En ağır koşullu anlaşmadır on sekizinci yüzyıl. Koparttı Ruslar bizi burada aman. Kapitülasyon aldılar. Kırım'ı bağımsız ettiler. Osmanlı'nın iç işlerine karışmak için zemin hazırladılar. Burada arkadaşlar doğru yanıt ne biliyor musun? Mütekabiliyet, denklik ya. Eğer sen birini dövüyorsan ya da o seni dövüyorsa mütekabiliyet olmaz abi. Sana dikte ettirir ne istiyorsa. Burada da bize dikte ettirdiler. Önce bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca'da Kırım'ı bağımsız yaptılar. bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla da ne yaptık biz? Kırım'ın Ruslara ait olduğunu onayladık. O yüzden mütekabiliyet olmaz. Ezdiler bizi burada. Geç. Aşağıda hangisi bin altı yüz seksen üçte kurulan Kutsal İttifak'la Osmanlı arasında yaşanan savaşın sonuçları? Sevgili arkadaşlar, biz bin altı yüz seksen üçte Merzifonlu Kara Mustafa önderliğiyle Viyana'yı kuşattık mı? İkinci kez. Birincisi Kanuni bin beş yüz yirmi dokuz. Bu ikinci kez. La birinci de alamadın zaten. Niye zorluyorsun ikincisinde? Biz şunu gördük. Osmanlı ordusu bir mevsimde batıda ulaşabileceği son noktaya gelmiştir. Genelde geleneksel olarak ne zaman çıkar bizimkiler sefere? Mart. Böyle bahar geldi, hormonlar coşuyor. Oh binlerce dansöz var diyorsun ya. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Abi altı ayda oraya gittin ya. Nasıl şimdi Avusturya dediğin şey sert karasal iklim. Ne yapacaksın? Hemen işi bitirip dönmen lazım. Viyana gibi bu kaleyi nasıl alacaksın? Hacı Hüsrev.
O kadar güçlü bir kaleyi. O yüzden bir mevsimde ulaşabileceğimiz son nokta. Bir kere bin altı yüz seksen üçte Viyana'yı kuşattık ya. Arkasından dediler ki bu Osmanlı yenilebiliyor la. Bizi Alman Dağı'nın savaşında dövdüler Viyana'nın önünde. Lehliler bize biraz orada şey yaptı, anlatacağım. Ki bunu duraklamada anlattım zaten, şimdi bilin. Karlofça Anlaşması'na giden süreci başlattı ya la, on altı yıl dövdüler dedim ya bin altı yüz seksen üçten sonra. Osmanlılar Macar topraklarının büyük bölümünü kaybediyor. Neyle? Karlofça Anlaşması'yla. Podolya Osmanlı'nın elinden çıkıp Lehistan'a verildi. Yine Karlofça'yla Osmanlıların Avrupa'dan geri çekiliş süreci başladı. Türk ordusunun batıdan geri çekilişi başladı bin altı yüz seksen üç. O yüzden çok önemli. O saatten sonra ne oldu biliyor musunuz? Sakarya'ya kadar devamlı dayak yedik. Neydi Sakarya Meydan Muharebesi'nin önemi bu? Yani hepsi soru. Neydi? Osmanlı, yani Türk ordusu son savunma savaşını verdi, anladın? Ha, bin dokuz yüz yirmi bire kadar dövdüler bizi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Viyana'yı kuşatması, hani kutsal ittifaklara, hani Osmanlı arasında yaşanan savaşların sonuçları arasında olmaz diyor ya. bin altı yüz seksen üçte zaten biz Viyana'yı kuşattık. Arkasından Kutsal İttifak kuruldu. Anladın? Yani arada şey yok. Sanki bin altı yüz seksen üçte Kutsal İttifak'la Osmanlı arasında hani bin altı yüz seksen üçten sonra biz Osmanlı'yı şey Kutsal İttifak kurulduktan sonra sanki Viyana'yı kuşatmışız gibi bir anlam var. Değil. bin altı yüz seksen üçte Viyana'yı kuşattığımız için söyle Kutsal İttifak kuruldu. O yüzden on altı yıl dayak yedik ya. O yüzden A'dır. Geç. on yedinci Osmanlı Devlet adamı uzun vadeli planlar yerine günü kurtarmaya yönelik bir şey çağrıştırıyor mu size? Günlük politikalar. Durumlardan hangilerinden kaynaklanmıştır? Pratik, kısa vadeli, böyle uzun vadeli. Ya arkadaşlar Büyük Orta Doğu Projesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şekillendi biliyor musunuz? Anlattırmayın bana şimdi. Peki, şimdi pratik, kısa, günü kurtarmaya yönelik bir kere aynı anda birçok cephede kapışıyor. Avusturya ile kapışıyor, şeyle, Safavilerle kapışıyor. Bir tarafta Celalistan'la ne yapsın adam, ne yapsın, ne yapsın? Peki İstanbul'da ve Anadolu'da eyaletlerde pek çok isyanla uğraşıyor. Bahsettik. Ve arkadaşlar bu ikisi olur ama konjonktürel ittifak neydi? Atıyorum birisiyle kankisin, değil mi? Gittin başkasını dövdün. Baş, ondan sonra ne oldu biliyor musun? Başkasıyla ittifak kurup o baştan ittifak kurduğun kişiyi dövdün. Bunu ben size Göktürkler'de anlattıydım. İstemi Yabgu önce gitti Sasanilerle anlaşıp Akunları yıktı. Sonra gidip Bizans'la anlaşıp Sasanilerle savaştı. Yıkamadı. Onu Hazreti Ömer halledecek. halledecek. Ayşe konjonktürel ittifak daha çıkmadı sorusu. Burada öyle bir durum var mı? Hani konjonktürel ittifaka gireyim falan. Yok abi. Her ikisi de düşman sana zaten. Bunu Safeviler yapıyor. Avrupa'yla falan anlaşıyorlar. Bir, ikidir burada yanıt. Geç. Doğru yanıt budur. Konjonktürel ittifak yok. <clears throat> Oysa daha önceki dönemlerde diplomaside üstün olan Osmanlı sürekli olarak kendi şartlarını dikte ettiriyordu ya. E, belirleyici taraftı bu anlaşmayı müzakere yoluyla imzalamış. Hangi anlaşmadan bahsediyor acaba? E, müzakereyle.
He? Abi Bucaş'ta ezdik adamları. Podolya ve Ukrayna'yı aldık. Batı'da en geniş sınırlar. Hotin. Ne yaptık? Aslında savaşta Yeniçerilerin bu disiplinsizliği yüzünden başarısız olduk ama masa başında aldık ya la Hotin Kalesi'ni. Bu da ezdik demektir. Amasya. Adamlar elçi gönderdi bin beş yüz elli beşte kanun zamanında bir sürü toprağı bıraktı bize. Ezdik. Biz ne arıyoruz abi? Müzakere. Peki Bosfor Anlaşması ezdik. Uyvar ve Neokrat kalelerini aldık. Avusturya savaş tazminatı ödedi ama son kez. Ama Karlofça'da oturduk müzakere ettik ya. Arkadaşlar Karlofça kasabasında bir çadırda imzalanıyor ya anlaşma. Herifler bak. Diplomaside böyle şeyler vardır. Karşın tarafı küçümsersin. Bu bizim iki binli yıllardan sonra yaşadığımız kırık sandalye mandalye İsrail'le hatırlıyor musun? Burada da ne yapmışlar biliyor musun? Çadırın içerisinde doğu tarafına bir duvar örmüşler. Mesaj ne? Bizim elçiye Karlofça'yı imzalayacak. Bir daha buradan nah geçersiniz. Eee, te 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 te. Karlofça'da Macaristan gitti, Podolya Ukrayna gitti, Dalmaçya, Mora, kıyıla, Mora Yarımadası gitti. Anladın? O yüzden arkadaşlar müzakere hani bir oturalım. Karlofça'dır. Geç. İlk kez. Tarihçi İlber Ortaylı dedim ya sorusu gelecekti. on yedinci yüzyılın en büyük Maraşali diye hitap ettiği, böyle tespitini yaptığı bugünkü Türkiye-İran sınırı bence hemen çıkar. Yapıştırdınız mı? Kasr-ı Şirin direkt dördüncü Murat'tır. Bununla ilgili çok hikaye var biliyor musunuz? dördüncü Murat'ın şeyini gördün mü öyle? Heybetlidir abi. Yani şey zırhı zırhı. İçine üç tane adam girer lan. Ve o adım mı oturtuyormuş vallahi. dördüncü Murat'tan bahsediyor abi. Bence de öyledir. on yedinci yüzyılın en büyük Maraşali abi. Anladın? Revan, Bağdat seferleri, Kasr-ı Şirin Anlaşması hep bunun zamanında. Buna hep şey bilirler. İçki ve tütün yasağı getir. Ne yapsın adam? Herif orada bir şeyde bak. bin beş yüz dokuzdan sonra bu şeyler depreminden sonra Kıyamet-i Suğra var ya. Bu şeyleri taş evleri yıkıp yerine neyi yapmaya başlıyorlar artık? E daha esnek olduğu için adamlar nasıl korkuttuysa o deprem. Ne yapıyorlar abi? Tahta evler, hava, su, ateş, tahta zoruna gitti. Zoruna mı gitti diyordu ya. Tahta evler. E bunun da bir handikapı var. Ne? Yangın abi. Düşünsene bakmış la bu yangın nasıl çıkıyor? bin altı yüz otuz dokuzda İstanbul'un dörtte üçü yanıyor. dördüncü Murat dellenmiş lan. Bu yangın nasıl çıktı bir araştırmayın. Herifin böyle diye atınca cuvarayı ha, yakalayın demiş. Kahvehanelere kendisi baskın yapıyor biliyor musun? İçeri giriyor böyle. Böyle kokluyormuş. Burada cuvara içilmiş. Buyurun cenaze namazına demişler. O laf oradan çıkıyor. dördüncü Murat'tan. Budur arkadaşlar. İkinci Osman, Genç Osman biliyorsunuz çok fena bir şekilde Yeniçeri Ocağı'nı tarihte kaldırmaya çalışan soruları gelecek. Şimdi spoiler vermeyelim. Birinci Ahmet Ekber Verşet'e getirendi. Dördüncü Mehmet en küçük yaşta başa geçendi. Dönemin ilk dönemleri saray alanının şeyinde, egemenliğinde. Üçüncü Murat on yedinci yüzyılın değil mi? Hükümdarlarından üçüncü anlatacağız. Neyse şimdilik girmeyelim. Sibel öğretmen öğrencileri Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyıl iç ve dış siyaseti izlediği siyasetin genel özellikleri nelerdir diye sormuş. Sibel öğretmen kim? İnci Tanelerinde. Piraye'nin şeyi. Heh, hep inci tanelerinde yapıyorum soruları.
Öğretmen bak bu öğrenciler hangileri doğru cevap vermişler? Bu, bu tür soruları çözmüştük değil mi? Çok güzel sorular. Bak genel bir şey yapıyor. Ahmet ne dedin la? Bakayım. on yedinci iç ve dış siyasete. Askeri ve mali alanda ıslahat hareket eden. Helal olsun. on yapıştır. Ahmet. Ahmet'e on verin. on yapıştır. Pelin ne dedin bakayım? Celal isyanları şiddet yoluyla. Evet. Neydi? Kuyucu Murat, Tiryaki Hasan Paşa tepelerine bindiler. Yani Osmanlı Celal isyanlarına şöyle demedi. Ee, neden isyan ediyorlar acaba? Bir konuşalım bunu, bir müzakere edelim demedi. Neden isyan ediyorsunuz lan siz deyip Polat gibi daldı bunlara. bir iki doğru. Ahmet, Pelin otur on. Batı tarzı ıslahatla. Babam lan Mehmet öyle mi anlattım lan ben sana? He? Hı? Batı tarzı ıslahatlar on yedinci yüzyılda mı oğlum? Kaç kere söyledim ben oğlum. Yarın velin getir. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça ile Batı tarzı ıslahatlara başlamadılar daha on yedinci yüzyılda. Derya sen ne dedin bak? Dış politika ba ba ba. Derya dengeye daha var lan. Oğlum dağılma dönemi, dağılma kızım, dağılma dönemi. O yüzden dış politika denge olmaz. Ada sen ne dedin lan? Zaman zaman doğuda ve batıda aynı anda savaş. Doğru. Master degree. Avusturya helal olsun Ada. Avusturya ve Safevilerle kapıştı. Ada doğru. Ahmet doğru. Pelin doğru. Hangileri bakayım? O zaman Ahmet, Pelin, Ada. Ahmet, Pelin, Ada neredesiniz lan? Aha buradasınız. Denizli. Geç. Peki arkadaşlar aşağıda hangisi Karlofça Anlaşması Osmanlı idaresinin ortaya çıkarttığı sonuçlardan biri değildir? Karlofça Anlaşması'nın sonuçlarına bakıyoruz. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere ne oldu biliyor musunuz? Kalemiye sınıfı var ya. Arkadaşlar Reisül Küttablar artık müzakere yoluyla imzaladığın ilk anlaşma bu değil mi? Diğerlerini de eziyordum. Şimdi Kalemiye sınıfı önem kazanır. Reisül Küttablar niye bu kadar öne çıktı zannediyorsunuz on yedide, on sekizde? He? Dışişleri artık diplomasi. Biz diplomasi falan bilmezdik ondan önce. Ne diyorsun lan? Ha, diplomasi ne lan? Aa, lan oturun oturun. Bak yönetim alanında bak bir daha toparlanamayacak uzun bir savunma dönemi. Ben size ne dedim? bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya'ya kadar Türk ordusu geri çekiliyor. Karlofça yani Viyana, ikinci Viyana getirir. İlk kez müzakere yoluyla biraz önce söyledim. Batı'da ilk kez büyük çapta toprak kaybı. Bak bu soru daha gelmedi. Batı'da ilk kez büyük büyük demese, ilk toprak kaybı dese ne biliyor musun? bin dört yüz kırk dörtteki Edirne Segedin. Çünkü Sırp despotluğu yeniden kuruldu. Anladın? Ama ilk kez büyük çapta derse Karlofça'yı alır. Arkadaşlar yönetim alanda radikal ıslahatlar olur mu? Ta birinci meşrutiyeti falan bekleyin onun için. Yani yönetim rejim değişiyor. Yarı demokrasi muhabbeti. Sevgili arkadaşlar o zaman B'dir cevap. Bir on ikili daha devirdik mi la? Daha çok şey anlatacağım size. Daha çok sınavlar da hazırlayacağım. otuzlar daha bekliyor. Onları böyle modifiye ettim. Çekimi kaldı. Kendinize iyi bakmadan önce lütfen abone olunuz. Lütfen şu parmaklarınızı, elinizi korkak alıştırmayın. Beğenilere çökün sevgili arkadaşlar. Bir de ne yapın? Bilmiyorum ne yapın? Bildirim zillerini açın. Video, şapkalı video gönderin. Aha şapkalı video göndermiş diye sizi uyarsın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.